Özledim bu kaçıncı unutup giden yine ben mi?
Short arabası.
Yedim sizi.
Didim şortu hadi bakayım.
Aa. Be oha!
Ahmet nasıl kovalıyor da böyle ya?
Tükürsen abi. Geçerken camdan
Bu neymiş? Altına sıçmış. Ya da işemiş. Arkadaşlar bir bebek altını pislettiğinde... Amına kodum salağı senin. Oyuna şeyi koyuyorsun, sesi kapanmıyor. <laughs> Çok kötüsün. Çok kötüsün. Yapacağın oyunu sikeyim. Ben bu arada iyi bebek bakarım. Abi sal ya, çok kötü. Abi inat ettim, dur. Holmes'e bak. Holmes gel lan. Gel gel. Gel takıl peşime. Takıl peşime Holmes. Bırak şu telefonu.
Abi şu an.
Gel gel.
Sikerim böyle oyunu.
Gel arkama takıl. Oğlum ben seni götüreceğim, güven bana.
Mert'cim canım.
Gel gel benimle.
Pardon abla, Pardon.
Gel. Gel. Önüme geç, önüme geç, önüme geç, önüme geç. Tamam yok sıkıntı, gel devam et. Sait sen de orada dur. Tamam. Görevimiz Holmes'u götürmek. Şaka Bey'i hallediyorum. Oğlum ben seni götüreceğim, güven bana.
China git yavrum.
Anlaşamayız.
Özledim bu kaçıncı unutup giden yine ben mi?